Arkadaşlar selam. Bildiğiniz üzere üç dört gün önce gündemle alakalı bir video çektim ve bu video epeyce izlendi. Hatta trendlere girdi. Belki de siz bu videoyu izlerken bile trendlerdedir. Ve bununla alakalı, bu olayla alakalı artık daha somut gelişmeler yaşandı. Konu ana haberlere çıktı. Hatta iki taraftan da açıklamalar geldi. Bildiğiniz üzere ilk videoyu çektiğimde sadece Yeisso tarafından açıklama gelmişti. Abdü tarafından gelmemişti. Dün deli mi ne bir story zinciri yayınladı ve olay hakkında bir açıklama yaptı. Hatta yaptığı açıklamada inceden bana da dokundurdu. Şimdi isterseniz gelin bu açıklamaları konuşalım ve konuyu daha çok detaylandıralım. Çünkü artık bu konu detaylandırılmayı hak eden bir konu haline geldi. Şimdi öncelikle ilk video ile alakalı düzeltmemiz gereken bir yanlış anlaşılma var. Çünkü bu yanlış anlaşılma ile alakalı epey bir yorum geldi. İlk videoda ben şunu söylüyorum Aras Şenyüz hakkında. Kendisi diyorum bu darp edilen arkadaşları hastaneye götürmek yerine eve götürmeyi tercih ediyor. Ben bunu söyledikten sonra insanlar gelip şey yazmışlar. Hayır abi, Barışçı'yı eve gelmesini istedi. Öyle değil arkadaşlar. Olay şöyle yaşanıyor. Sonrasında Barışçı'yı da düzeltiyor bu durumu. Barışçı Aras'ın olaya yaklaşımdan rahatsız olduğu için ve gereken adımları atmadığını düşündüğü için sen bana getir onları, ben gerekeni yaparım diyor. Yani bir nevi pes ediyor. Yani o ilk videoda söylediğim şeyde bir yanlış anlaşılma olmasın. Bunu düzeltmiş olalım. Şimdi gelelim olayın ilk dozuna. İlk Abdü'nün açıklamalarını bir beraber dinleyelim.
Bu dakikaya kadar sustum da gönül rahatlığıyla haklı olduğum için sustum. Sessiz kalmayı tercih ettim. Ama artık olayı böyle takipçi kazanma yarışına, abone kazanma yarışına çevirdikleri için storyler, postlar, canlı yayınlar, YouTube videoları. Ya evime gelen yemek yemiş adam bile bana olayın aslını sormadan YouTube'a video yaptı. Ben de size gerçekleri açıklama kararı aldım. Bu dakikaya kadar sessiz kalıp hukuk karşısında açıklamayı düşünüyordum. Ama bu dakikadan sonra arkadaşlar sizlere gerçekleri anlatacağım. Şimdi bunların yalanlarını bir bir size söyleyeceğim. Hani yalan attıklarını anlayın ki daha sonrasında olayın gerçeklerini size anlatacağım. Siz de kafanızda tezahür edersiniz. Karşı tarafı dinlemeden de bana haksızlık yaptığınızı hepiniz anlarsınız. Şimdi bu olayda kendini ortaya atan üç kişi var ve söyledikleri ilk yalan şu. Benden on yaş küçüklermiş. Bir kere arkadaşlar hiçbir yirmi iki yirmi üç yaşından küçük değil. Benden on yaş küçükseniz, çocuksanız oraya nasıl girdiniz? Yalan bir, bu birinci yalanları. Arkadaşlar ikinci yalanları şu. Kamera kayıtları yok, kamera kayıtları yok. Kendi hazırlamış oldukları bir video var. üç saniye. Videonun önünü kesmişler, videonun arkasını kesmişler ve onu bile düzgün yapamamışlar. Çünkü orada zaten ben darp ediliyordum. Yerden kalkıyorum. İyi izlerseniz anlarsınız. Ama üçüncü yalanları da şu arkadaşlar, zaten kendi yaptıkları açıklamaları okuyunca bunu anlayacaksınız. Biz Abdü'nün yanına gittik, geldik, uyardı, tekrar gittik, tekrar geldik. Sizi ben mi uyardım yoksa orada oturan hanımefendi mi uyardı? Bunu neden söylemiyorsunuz? Uyarıldığınızı söylüyorsunuz da neden uyarıldığınızı söylüyorsunuz da neden uyarıldığınızı niye söylemiyorsunuz? Bakın ben taciz kelimesini ağzıma almak istemiyorum ama şu dakikaya kadar susmamın sebebi o hanımefendinin yüzü suyu hürmetineydi. Siz ne yaptığınızı çok iyi biliyorsunuz. Ben de gördüğümü çok iyi biliyorum. Bu suçluluk psikolojisiyle bu kadar ortaya döküldüler. Görmüş olduğunuz gibi ben çok sakinim. Haklı olduğum için bu kadar sakinim. Ve beni çok yakından tanıyan insanlar bilir ki haksız olsaydım böyle durmazdım. Çok sakinim, çok rahatım. Bunlar üç günlük takipçi kazanma, abone kazanma yarışlarını bitirsinler. Daha sonrasında hukuk karşısında Hesaplarını verecekler.
Abdü'nün yaptığı bu açıklamaların akşamına Yeisso bir canlı yayın açtı. Yaklaşık iki saat süren bir canlı yayındı ve canlı yayını baştan sona izledim. Şimdi gelin o canlı yayındaki önemli kısımları bir beraber izleyelim.
Aşk ve Savaş birden de bilirsiniz. Deli Mine'ye her zaman abi abi diye hitap etmişimdir. Ve gerçekten o zaman e, çok büyük bir saygım vardı. Sürekli hep hani böyle olmuş ve şöyle bir şey var. Benim içimi çoğu insan biliyor, tanıyanlar. Hiçbir şekilde hiçbir influencer ya da hiçbir e, yayıncıya hiçbir şekilde kavgam görülmemiştir. İki senedir. Her neyse konuya giriyorum. E, Olay şu. yirmi dört Mart değil mi? Yani yirmi dört Mart'ta girdik buraya. E, çekimler falan yapılıyor. Şeyler yazılıyor. Sözler falan yazılıyor. E, Deli Mine e, bana dedi ki gaysin. İlk olay buradan başlıyor. Gaysin dedi. Ayın yirmi altısında da e, şöyle bir şey var. Aşk ve Savaş'ın final günüydü. E, All Star'ın. Bunun için bir P U B G Mobile tarafı bir organizasyon kuruyor. Mekana giriyorum abi. E, hemen Aras Şenyüz ülke müdürü P U B G Mobile'dan, bunu hepiniz biliyorsunuz. Hemen sarılıyor. Yiğit, e, sen de bizim kardeşimizsin. Deli Mine de bizim kardeşimiz diyor. Ben anlam veremiyorum. Ondan sonra tekrar benim masası şey diyor. Bar, e, Voziler falan, Kerim Yamanlar, Barbar diyor ki bizi locadan attılar. Dedim ne alaka ya, nasıl atıyorlar? Hani nasıl böyle bir şey olabilir? Neyse e, ondan sonra e, tekrar oturuyoruz. O da bizim karşımıza dedikten sonra ben Aras Şenyüz'le e, bir masada muhabbet ediyoruz. Dedim yine geliyor. E, benim kolumdan tutuyor. E, bir şeyler söylüyor. Ben bunu anlamıyorum o zaman. Çünkü bilirsiniz çoğunuz. Club ortamı çok fazla müzik var. Zaten karanlık ortam, müzikler bile seçilmiyor bu olayda. Ondan sonra Aras Şenyüz Deli Mine'ye diyor ki bu çocuk benden, sıkıntı yok. Hani P U B G Mobile etkinliği. Aşk ve Savaş biz çıkmışız. Birincisi hani bak kimse iş yapmıyorum. Eyvallah o da influencer. Gelsin hiçbir şey yok. Ama böyle bir söz kavramı çok insanın gurur kırıcısı. Ha, bu da bizden. Ya abi ben sana Aşk ve Savaş'tayım. Ben de P U B G Mobile yayıncısıyım. Hani P U B G Mobile etkinliği. Hani bunu söylemezsen o kadar yanlış. Orada bir zoruma gidiyor zaten. Neyse oradan Deli Mine gidiyor kendi hocası tarafına. Biz tekrardan muhabbetimize vesaire devam ediyoruz orada. Ondan sonra ben e, dediğim gibi duymadığım için Deli Mine'yi gidiyorum yanına, abi bir şey söyledin, e, duyamadım, çok fazla gürültü vardı diyorum. A, Deli Mine kafamdan tutup ensemden tutup böyle vuruyor kafama, e, alaycı bir şekilde şey diyor, sen, e, ben seninle muhatap olmam, güler geçerim ifadesini kullanıyor. Ya abi tamam eyvallah e, deyip ben de geçiyorum. Çünkü ben onu fark ettim, ses tonu olsun bilmiyorum. Bu arada şimdi alkollü bir mekan.
Ettim. Ama artık olayı böyle takipçi kazanma yarışına, abone kazanma yarışına çevir.
Heh, e, abone ve takipçi. Eğer öyle bir şey isteseydim, amacım sadece takipçi ve prim kasmak olsaydı, geçen hafta Galatasaray Barcelona maçı kapımın önünde oynandı. üç dakikada stadyum hemen yanımda. Alırdım bir kamera, Atlardım o sahaya. Bunu yapardım. E, dört gündür neredeydin diye insan sorar. Bak dört gün oldu. Ben bir kere karakola gittim. Üçümüz. Önce o gün. Bak şöyle anlatayım. Hastaneye gittim. Üçümüz karakola gittik. Toplam dört gün içi olanları anlatıyorum size. Tekrar kamera sormaya gittik mekana. Geldik eve. Ee, ne yapacağız, ne edeceğiz muhabbetleri konuşuldu. Ondan sonra e, bizim bir arkadaş daha var. Ece, o da şikayetçi oldu. Ece'yi aldık. Gittim saat ikide aldım. Sabah yedide karakoldan çıktım. Uyku tutmuyor. Çünkü kendimi ispatlamam lazım. Bakın hani bunu anlamıyorsunuz. Bir haklı e, insan e, şöyle nasıl diyeyim size, nasıl anlatayım bunu size? Ya annem babamı açıklayamadım. Gelelim gelelim diyorlar. Ya dedim gelmeyin. Gelmeyin. Görmesinler. Gerek yok. Bir de onların üzüntüsü şey yapmayayım. Kadın ağlamış ekran başında. Bu çocuğa bir şey mi oldu diye. E ben nasıl açıklayacağım buna? Hikaye atamıyorum. Görüntülü arayayım yavrum. Yok arama. Bir şeyim yok. Uyuyorum ediyorum. Sürekli bir geçiştirme. Ya bak beni savunun demiyorum. Sadece kendimi anlatıyorum sizlere.
Sonra arkadaşlar sizlere gerçekleri anlatacağım.
Hukuk karşısında anlatacaktım diyorsun. Elimde şöyle bir bilgi var. Arıyorlar. Gel ifade ver diye. Gitmiyor. Karşı taraf ifade vermeye gitmiyor. Nasıl hukuksal yönden çözeceksiniz o zaman? Ben onu anlayamıyorum. Ee, çok basit bir şey var. Ee, bir güvenliği söyleyip taciz ediliyor dedirtebilirdin. Veya zaten bir taciz ediliyorsa ve bu şekilde biz darp ediliyorsak, bir kavga çıkıyorsa e, mantıken e, zaten olaylar kızışıyor. Tamam, her türlü olaylar kızışacak. E, neden o zaman dört gündür sustun bunu söylemek için? Kadının aa, hani ya da isim vermenle bunu söyleyebilirdin. Dört günde sadece düşündüğünüz ya da planladığınız şey bu muydu? Taciz miydi? Bir sonraki hamlenizde bir kadın çıkacak. Şu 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 bana taciz etti diyecek. Bu mu?
Evet, iki tarafın birbiri hakkında yaptığı açıklamalar bu şekilde. Abdü tarafı diyor ki işin içinde bir taciz vardı ve ben buna müdahale ettim. Yeisso tarafı da diyor ki işin içinde bir taciz falan yoktu, uydurmayın. Varsa bir tanığınız önüme getirin. Herhalde bu süreçten sonra bir tanık çıkacaktır. Çünkü Abdü Yeisso tarafını çok ağır bir şeyle itham ediyor. Haliyle bir tanık gerekiyor. E burada da yani yalancı bir tanık çıkmayacağına göre cezası çok ağır olduğu için herhalde bir tanık çıkacaktır ve konu netleşecektir. Bu olayın bir kısmı. Şimdi gelelim Abdü'nün benim hakkımda söylediği şeye. Storiesinin bir kısmında siz de anlamışsınızdır neresi olduğunu. Bana diyor ki benim evimde yemek yiyen adam bile benim hakkımda video çekti. Öncelikle olaydan sonra Abdü bana mesaj attı. Daha doğrusu ben videoyu yayınladıktan sonra attı. Uçakta olduğum için kendisine bir hayli geç dönüş yaptım. Attığı mesajda bana şunu söyledi. Sen benim arkadaşımsın. Keşke videoyu yayınlamadan önce beni de arasaydın. Ben de cevap olarak kendisine şunu söyledim. Abdü, ben karşı tarafı da aramadım. Ben sadece sosyal medyaya düşen olaylar hakkında konuştum. Videoları izledim. Olayı gördüm. Bence dedim, tırnak içinde dedim hatta, bence bir açıklama yapman lazım. Çünkü olayda şu an çok haksız gözüküyorsun dedim. Bunun üzerine Abdü beni aradı.
Ve etrafımda başka insanlar olduğu için ve Türkiye'ye yeni geldiğim için açmadım. Sonrasında ertesi gün Abdü bana bir mesaj daha attı ve bu mesajda da dedi ki hala aramanı bekliyorum. Olay bildiğin gibi değil. Bana haksızlık yapılıyor. Bana yalan söyleniyor. İftira atılıyor ya da. Ve ben sana bunu anlatırsam bana hak vereceksin. Şimdi bak buraya kadar her şey süper. Ben bu arada bu mesaja da şöyle bir cevap verdim. Abdü şu an seni zora sokan şey benim yayınladığım video değil. Yaşanan bu olay ve senin bu olaya sessiz kalıyor oluşun. Hatta şunu ekledim. Karşı taraf sana ithamlarda bulunuyor fakat sen chill storyler atmaya devam ediyorsun. Bence sana zarar veren şey bu dedim. İkinci telefonunu açmadım. İkinci telefonunu açmayınca bir mesaj geldi Abdü'den. Çok beklediğim bir mesajdı bu arada. Abdü bana dedi ki videoyu kaldırmanı rica ediyorum. İşte aslında Abdü'nün ikinci telefonunu açmama sebebim tamamıyla buydu. Çünkü Abdü bana bunu cellat olayında da yapmıştı. Cellat olayında da beni aramış. Cellat'ı sevdiğini, cellat'ın iyi bir çocuk olduğunu, videoyu kaldırmamı istediğini söylemişti. Oradaki tepkim neyse tepkim yine aynı olacaktı. Ve gerilmeyelim, muhabbet uzamasın diye telefonu açmadım. Şimdi öncelikle cellat olayı bir, bu olay iki. Sen hiçbir açıklama yapmıyorken benden videoyu kaldırmamı rica ediyorsun. Oldu olacak kanalın şifresini vereyim, hangi videoyu yükleyeceğime, hangi videoyu sileceğime de sen karar ver. Şimdi bu video silme muhabbeti çok saçma bir muhabbet. Ha bak şunu söyledim ama sen haklı olduğunu kanıtla, bir açıklama yap. Seni en çok savunacak adam da benim dedim. Bunu şimdi bir kenara koyalım. Bu önemli bir detay çünkü. Şimdi gelelim şu meşhur beni en çok rahatsız eden lafa. Benimle aynı evde yemek yiyen adam bile diyor. Şimdi bunu bana daha önce Rain Man söylemişti. Ben bu laftan inanılmaz derecede tilt oluyorum. Çünkü neden? Biz seninle arkadaşız. Haliyle sen de bana gelebilirsin, ben de sana gelebilirim. Seninle yemek de yiyebiliriz, seninle dertleşebiliriz. Bunlar arkadaşlar arasında olacak şeyler. Fakat bu demek değildir ki ben seninle yemek yedim diye bence haksız olduğum bir konuda seni savunmam gerekiyor. Böyle bir zorunluluğum yok abi benim. Benim kanalım gündem kanalı. Beni insanlar gündemle alakalı konuları objektif bir şekilde eleştiriyorum diye seviyorlar. Ben eğer seninle aynı sofradan yemek yedim diye, seninle arkadaşım diye, bence haksız olduğum bir konuda seni savunursam kendimi geçtim, İzleyicilerime çok büyük saygısızlık yapmış olurum. Nitekim bu kanalda daha önce benim çok samimi olduğum Enes Batur da eleştirildi. Yeri geldi kafalar da eleştirildi ki kafalarla aramın ne kadar iyi olduğunu sen biliyorsun. Yine aynı şekilde yeri geldi birbirimizden hiç hoşlanmadığımız, hatta neredeyse birbirimizden nefret ettiğimiz Rain Man bu kanalda savunuldu. Çünkü haklıydı. Bu kanalda ben haklı gördüğüme haklı derim, haksız gördüğüme haksız derim. Senin kendin hakkında bile açıklama yapmadığın bir süreçte benden seni savunmamı beklemen ya da benim bu olayı konuşurken seni örtbas etmemi beklemen bence benden beklediğin en saçma şey. Ki zaten bak burada çok büyük bir art niyet arıyorum. Benle mesajlaşıyorken gayet kardeşim, kankam falan gibi konuşuyorken beni story'de ortaya atman çokça ayıp. Kulağıma gelen bir başka şeyi söyleyeyim. Seninle konuşurken daha telefonunu açmadığımın onuncu yirminci dakikasında bana bir haber geldi.
Televizyon kanalıyla görüşen avukatın Burak Güngör'e de dava açacağız demiş. Ya öncelikle beni biraz olsun tanıdığını düşünüyorum ve bu konudan dolayı hiçbir şekilde korkum yok. Avukatın benim hakkımda istediği davayı açabilir. Eğer bu doğruysa, bana gelen bu iddia doğruysa hiçbir problem yok. İlk videoda da söyledim. Ben dedim Abdü'yü severim, sevdiğim bir arkadaşım. Ah be kardeşim diyorum dedim. Yine söylüyorum. Eğer ben sana haksız olduğum bir konuda Abdü haksız değilsin dersem ben senin iyi bir arkadaşın saymam kendimi. Bu çok net. Ben burada iki tarafa da eşit yaklaşıp bence şu an şu görünen tabloda Abdü haksız dedim. Ama dedim çıkar açıklama yapar, fikir değişebilir dedim. Bu olayın bambaşka bir kısmı. Buna da böyle bir cevap vermiş olayım. Şimdi Abdü ile alakalı kısım benim tarafımda bu kadar. Sadece benimle alakalı söylediği şeye cevap verdim. Diğer iddialar, yani karşılıklı iddiaları sizin inisiyatifinizde. Yorumlarda kendi aranızda konuşursunuz. Yorumlarda kendi aranızda olayı değerlendirirsiniz. Evet, sıra geldi Aras'a. Başlıyoruz. Öncelikle çok merak ettiğim bir şey var. Aras, gece yastığa kafanı koyduğunda rahat uyuyor musun? Senin gözlerinin önünde on dokuz yirmi yaşındaki çocuklar ağızlarından burunlarından kan gelene kadar dayak yedi ve sen bu olayların üstüne o çocukları hastaneye götürmeyip eve götürmeyi tercih ettin. Neden? Darp raporu almasınlar diye. Hatta bir tık ileri götürüyorum. Evlerine götürdüğünde de yüzlerini yıkasınlar, uyusunlar modunda takıldın. Olaydaki diğer arkadaş, Yesua değil, diğeri ki adını bilmiyorum, o yüzden böyle anlatıyorum sana. Eve geldiğinde karnını tutarak ağlıyordu. Belki de iç kanaması vardı. Hiç umursadın mı? Hiç düşündün mü bu detayları mesela? Yoksa düşündüğün tek şey kendi çıkarların mıydı? Olaydan kendini sıvıştırmak mıydı? Yani kırkını devirmiş bir adamsın abisin yani. Bunları düşünmen gerekiyordu. Ha bu arada hangi çocuklardan bahsediyorum biliyor musun? Tıpkı Abdü gibi senin markanla çalışan, sana güvendikleri, seni sevdikleri için o mekana gelen, bir nevi sana emanet olan o dayak yiyen çocuklardan bahsediyorum. Konuşacağız. Konuşacağız, konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Mesela bir de bak sağ solu arama. Burak bunları nereden biliyor deme. Senin daha dün markanın parası sayesinde tanıştığın insanlarla benim bu sektör için sabahlamışlığım var. Gel biraz detaya inelim. Çünkü duruş sergileyip açıklama yapmak yerine ergenler gibi Instagram açıp kapatıyorsun. Ünlülerle fotoğraf paylaşmaya devam ediyorsun. Bir özür mesajı dahi yayınlamamışken ya da bir geçmiş olsun mesajı dahi yayınlamamışken. Mesela bu bana çok dokunuyor. Devam edelim. Ya Aras, ilk videoda adın geçti. Şu telefon var ya, yemin ediyorum on kilo falan oldu. Senin bu piyasada ne kadar çok sevenin varmış ya. Ne kadar insana ayrın dokunmuş senin. Ya ilk videoda senin hakkında söylediğim tek bir şey vardı. Aslında o da biraz konuyla ilişkili. Mesela Abdü Yeisso için taciz iddiasını ortaya atıyor. Doğru veya yanlış ortaya çıkacaktır zaten. Mesela orada çok hassasiyet gösteren Abdü mesela senin bazı kadın içerik üreticilerine olan yaklaşımını bilmiyor muymuş? Ki bütün piyasa bilirken, hani bizle aynı işi yapan bütün herkes bilir ve konuşurken. Abdü'nün herhalde çok canını sıkmamış ki seninle olan yakınlığına engel olmamış bu durum. Bu arada ben ilk videoyu çekerken Aras konusunu bu kadar detaylı bir şekilde araştırmamıştım. Açık söyleyeyim. Ufak bir araştırma yaptım. Oho, bir paralar dönüyor, aklınız durur. Temsil ettiğim marka sayesinde dönen bu büyük paralar Aras'ın sevdiği insanlarla dönüyor. Hatta kendi tabiriyle söyleyeyim. Çok yakın olmadığı insanlarla çalışmamayı tercih ediyor. Evet evet adam alenen çok yakın olmadıklarımla iş yapmıyorum diyor. Şimdi diyeceksiniz ki olabilir. Olamaz abi. Bu adam pozisyonu gereği sevdikleriyle değil o işi hak eden herkesle iş yapmak zorundadır. Fakat Aras bu konularda çok profesyonel davranmıyor. Belki de işin içinde başka işler vardır. Kim bilir. Bu piyasada bulunan her içerik üreticisi aşağı yukarı diğer insanların kaşelerini bilir, bütçelerini bilir. Sizin işlerde çok garip bütçeler döndüğü olmuş Aras. Ne iş? Aracı ajanslarla aran nasıl mesela, anlat kardeşlerine. Ya da kar oranlarını arttırma konusunda çok uzmanmışsın. Hani bize de birkaç taktik ver de biz de daha çok kazanalım bu piyasadan. Ya da bunları boş ver. Bunlar önemsiz detaylar. Bana gizli ortaklıklar nasıl yapılır? Bundan bahset. Bu konularda bilgin var mı? Çünkü bilgin olduğuna dair bazı iddialar geliyor. Hepsini konuşacağız. Sadece zamanı var. Şimdi ben bunları anlatırken içinizden bazıları ya da bu videoyu izlediğine yüzde yüz emin olduğum Aras şunu söyleyebilir. Neden bu kadar kovalıyorsun? Neden bu kadar uğraşıyorsun? Cevabı çok basit abi. Çünkü ben bu sektörden ekmek yiyen bir insanım. Ve bu sektörde mafyacılık oynayan, adamcılık oynayan, adam kayıran herkese elimden geldiğince engel olmaya çalışırım. Ve sen onlardan bir tanesisin. Bugün başkasına yaparsın, yarın benim sevdiğim insana yaparsın, ertesi gün belki bana yaparsın. O yüzden sana tepkimi bugün göstereyim ki yarın başıma geldiğinde ah demeyeyim. Benim bu sektörde param var, istediğimi yaparım, istediğim gibi at koştururum, siz kimsiniz tavrıyla takılan hiç kimseye saygım olmaz. Hiç kusura bakmayacaksın ama bu sosyal medya denilen, bu dijital denilen dünyayı, gemiyi biz inşa ettik. Kaptanlığını da sizin gibi tırnak içinde gariban gördüğü insanları ezmeye çalışan insanlara teslim etmeyiz. Bu geminin kaptanı siz olamazsınız. Bu geminin kaptanı içerik üreticileridir. Yani işin özetinde bu olay aslında sandığınızdan çok daha büyük bir olay. Bu sadece buzdağının gözüken kısmı. Kartopu etkisi başladı ya da devran döndü diyelim. He son olarak ben bunu daha önce yirmi otuz videoda söylemişimdir. Ama belki sen duymamışsındır. Bir kez daha izlediğin için sana da söyleyeyim. Ben bugüne kadar hiç kimseden korkmadım. Haklı olduğum hiçbir konuda ağamsın, paşamsın deyip haksızlığa eyvallah çekmedim. Senden gelen parayı yiyeceğime de açlıktan ölürüm. Bunu bil, oyununu ona göre oyna. Ben rest diyorum çünkü elim Flush Royal.